Herkese merhabalar gençler. Bugün soru çözümüne devam ediyoruz. Hız Yayınları'nın paragraf sorularını mutlaka çözüyoruz arkadaşlar. Bugün Hız Yayınları'ndan anlatım biçimi ve düşünceyi geliştirme yolları ile ilgili soru çözeceğiz. Sorularımıza bir bakalım. Birinci sorumuz başlıyoruz. Bu metnin anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Günümüzde itfaiyenin yaptığı işi eskiden İstanbul'da Tulumbacılar Bölüğü yapardı. Tulumbacıların Süleymaniye Camii'nin yakınlarındaki A kapısının bahçesinde ahşaptan bir yangın gözetleme köşkleri vardı. Burada nöbet tutan tulumbacılar İstanbul'un herhangi bir semtinde yangın çıktığını görür görmez kule ağasına bildirirdi. İkinci Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kaldırınca buna kızan Yeniçeriler yangın kulesini yaktılar. Yeni kule yapılıncaya kadar gözetleme vazifesi Süleymaniye Camii'nin minarelerinden birinde görüldü. Gençler, bir konu hakkında bana bilgi vermiş. Bilgi veriyorsa nedir? Açıklayıcı anlatımdır. Cevabım Adana. Benim düşüncemi değiştirseydi, kendi düşüncesine çekseydi tartışma olurdu. Ya da bir olaydan bahsetseydi öyküleyici anlatım olurdu. Birinin ya da bir yerin dış görünüşünü anlatsaydı betimleme olurdu. Cevabım Adana. Diğer sorumuza bir bakalım. Bu metinde kullanılan düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir? Devletin doğası ve niteliği üzerine yazılanları kütüphanelere sığdırmak çok kolay bir iş değildir. Bununla birlikte elimizin altındaymışçasına bize yakın her ne her an gördüğümüz gökyüzü kadar kuşatıcı bir olguyu bütün boyutlarıyla çözdüğümüz, çözümlediğimiz ve kavradığımız söylenemez. Gökyüzü kadar kuşatıcı bir olgu diyor, gördüğümüz diyor. Neye benzetmiş? Gördüğümüzü gökyüzü kadar kuşatıcı bir olguya benzetmiş arkadaşlar. Burada benzetme söz konusudur. Cevabım Bursa. Bakalım aşağıdakilerden hangisi bu şiirlerin ortak özelliği değildir? Ben bir dalın ağacıyım. Ne tatlıyım ne acıyım. Ben Mevla'ya duacıyım. Derdim vardır inilerim. Göz kırparken ona yıldızlar, baharında sanıp kendini, çağırır eski bülbüllerini, ağaç pırıl pırıl sayıklar. Dize sonlarında ses benzerliğinin olması. Evet, mesela ağacıyım, acıyım, duacıyım. Ya da kendini, bülbüllerini, yıldızlar, sayıklar var arkadaşlar. Sade bir dil ile yazılmaları. Evet, ikisinde de ne anlatılıyor anlıyorum. Sade bir dil söz konusu. Aynı varlık üzerinden söz sanatı yapılması. Bakalım. Aynı ver, e, dal diyor, ağaç diyor.
Evet, aynı varlık üzerinden yapılmış arkadaşlar. Ağaçtan ben dalın ağacıyım demiş. Evet, aynı varlık üzerinden söz sanatı yapılmış. Doğanın güzelliklerini dile getirmek istemeleri. Gençler, ikinci şiirde doğanın güzelliği dile getirilmiş ama birinci şiirimizde doğanın güzelliğinden bahsetmemiş. Ağaç kendi kendine konuşmuş, duygularını dile getirmiş. Doğanın güzelliği söz konusu değil. Cevabım Denizli. Diğer sorumuza geçelim. Bu metinler aşağıdakilerden hangisine örnek gösterilebilir? Turna, turnagiller familyasındaki kuşların ortak adıdır. Güney Amerika dışında bütün dünyaya yayılan on dört turna türü olduğu bilinmektedir. Bunların boyları seksen santim ile iki metre arasında değişir. Bu kuşlar bataklık, bozkır, tundra ve savan olan yerde yuva yapar, bitkisel kesimleri sever. Turna hakkında bilgi vermiş. Turnam dertli öttün, bağrımı deştin, el vurup yaramın içini açtın. Eşinden mi ayrıldın, yolunu mu şaştın? Doğru bir katara gidin turnalar. Gençler, turna ile ilgili ilk bilgi vermiş. İkincisinde turna ile ilgili şiir yazmış. Bakalım aynı varlığın bilgilendirici ve sanatsal metinlerde nasıl bir farkla ele alındı? Evet, İlk metin bilgilendirici metin. İkincisi şiir, sanatsal metin. Turnayı iki metinde de değerlendirilmiş. Aynı varlığın bilgilendirici ve sanatsal metinlerde nasıl bir farkla ele alındığı vurgulanmış. Diğer şıklara bir bakalım. Düz yazı ve şiirde kişileştirmenin nasıl yapıldığı? Hayır, kişileştirme yok. Türkçenin dil ve anlatım özelliklerinin zamanla nasıl değiştiği? Hayır, zamandan bahsetmemiş. Birbirinden esinlenerek yazılan eserleri? Hayır. Cevabım Adana. Diğer sorumuza geçiyoruz. Buna göre sözü edilen eserin özelliklerinden hangilerine sahip olmadığına yönelik eleştiri aldığı söylenebilir. İlk baskısı eleştiri aldığından düzenleme yapılarak yeniden basılan bir eserin her iki baskısından ortak bölümler aşağıda verilmiştir. Şiir bugünkü vaziyetiyle sade ve yalın konuşmaya göre bir ayrılık göstermekte, bir gariplik arz etmektedir. Fakat işin hoş tarafı bu şiirin birçok hamleler, atılımlar sonucunda bir gelenek kurmak suretiyle bu acayipliliği ortadan kaldırmış olmasıdır. İkinci baskı. Şiir bugünkü durumuyla sade konuşmaya göre farklılık ve gariplik göstermektedir. Fakat işin hoş tarafı bu şiirin birçok atılım sonucunda bir gelenek kurma yolunda bu garipliği ortadan kaldırmış olması. Gençler, iki metin okudum. İlk metni rahat okuyamadım. Cümleleri tam anlaşılır okuyamadım. Burada bir akıcılıkla ilgili sıkıntı var. Kesinlikle akıcılıkla ilgili bir sıkıntı var. O, bu söz konusu.
Başka? Birçok hamleler diyor. Birçok zaten birçok hamle demesi lazım. Hamleler çoğul ekini almış. Birçok kelimesi gereksizdir ya da ler eki gereksizdir. Bir metinde gereksiz sözcük kullanımı neyle alakalıdır? Durulukla alakalıdır. Ama özgünlükle ilgili bir söz, bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Cevabım bir ve iki numara. Birinci metinle ikinci metin arasında akıcılık ve duruluk konusuyla bir e, sorun söz konusu. Cevabım Bursa. Üçe bakalım. Bu metinde verilmek istenen ortak mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Sanki hiçbir işin yok da düşünüyorsun. Düşün düşünebildiğince üç boyutlu. Amma da düşünüyor diye şaşsın dünya. Sanki senden önce düşünen hiç olmamış. Dağ tepesinde bir çam olamazsın. Vadide bir çalı ol. Fakat oradaki en iyi küçük çalı sen olmalısın. En iyisi sen ol. İş yapmak, bir ürünü meydana getirmek insana ait bir yetenektir. Hayır. Ne yaparsan yap, yaptığın işin mutlaka hakkını vermelisin. Evet. Fakat oradaki en küçük çalı sen olmalısın. Sanki senden önce düşünen hiç olmamış. En iyisini sen yap. Yani hakkını ver diyor arkadaşlar. En iyisi sen ol. Bursa cevabımız. Diğer şıkkımıza bakalım. Bu durum atasözünün bu metinden farklı olarak hangi anlatım özelliğine sahip olduğunu gösterir. Dost olacağımız kişileri iyi tanımamız gerekir. Öyle insanlar var ki bize dost görünürler. Dostluk duygularını çıkarları için araç olarak kullanırlar. Bizi aldatırlar. Kötü niyetli dostlar biz daha onları tam olarak tanıyamadan bizim zayıf taraflarımızı bulurlar. Sonra da zayıflıklarımızdan faydalanarak ortadan kayboluverirler. Bu yüzden dost gözüyle baktığımız insanlara karşı da dikkatli olmalıyız. Bu metinde verilmek istenen mesajı güvenme dostuna, saman doldurup postuna şeklindeki atasözümüz tek cümleyle anlatabilmektedir. Gençler, bir paragrafı tek cümleyle atasözümüz anlatıyor. Bu atasözümüzün hangi özelliğini gösterir? Yoğunluğunu gösterir arkadaşlar. Az sözcükte çok şey anlatıyor. Yoğun bir anlatımda olduğunu, daha derin duygular içerdiğini gösterir. Cevabım Bursa. Duruluk gereksiz sözcük kullanımıyla alakalıdır. Sadelik söz sanatı kullanmamakla alakalıdır. Özgünlük anlatımın biricik ve tek olması, anlatımda kimseye benzememesi durumudur arkadaşlar. Cevabım Bursa. Bakalım diğer sorumuza. Bu dizelerin dil ve anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Düşen büyük adamı en sevdiği unutur, yükselen züğürde düşmanları dost olur. Gençler, düşman dost, düşmek yükselmek. Karşıtlıklar var mı? Var.
Karşılaştırma. Evet, düşen büyük adam, yükselen züğürt, karşılaştırma var. Öznel anlatım yapılmış. Evet, şiirde mutlaka vardır. Benzetme ile anlatım somutlaştırılmıştır. Gençler, burada benzetme bir varlık herhangi bir varlığa benzetilmemiş. Benzetme söz konusu değil. Cevabım Denizli. Bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde anlatıcının gözlemlerine dayanan bir anlatım yoktur? Mehmet otobüs yolunun kıyısından başlayıp ta ufka kadar darmadağınık yayılan gecekondulara baktı. Yol iz yoktu görünürde. Tozun toprağın içinde yürüyerek gözden kayboldu. Evet, gözlemlere yer vermiş. Burada var. Diplerden yumuşak kestane, uçlara doğru kızıl ve kıvırcık saçları vardı kızın. Beyaz dantelli gömleğinin yakası buruşuk ve lekeliydi. Yüzünde de buna bağlı olduğunu düşündüğüm bir utangaçlık vardı. Evet, kızın dış görünüşünü anlatmış. Gözlem var. C. Buz dağlarının yüzde doksanı suyun altında kalıyor. Bu yüzden büyük kısmını başkalarının göremediği durumlar için buzdağı benzetmesini yapıyoruz. Benim sorunlarım da birer buzdağı işte. Gençler, bir şeyin dış görünüşünden bahsetmemiş. Buzdağının ne olduğundan bahsetmiş ve kendi düşüncesinden bahsetmiş. Benim sorunlarım da buzdağına benziyor demiş. Burada bir gözlem söz konusu değil. Cevabım C şıkkı. D'ye bakalım yine de. Yağmurdan sırılsıklam olmuş eteğinin saçaklarından sular damlıyordu. Adım attıkça topukları biriken sularda halkalar oluşturuyordu. Daha fazla ıslanmamak için olsa gerek hızlanmaya başladı kadın. Bu da yine aynı şekilde etrafında gördüğü şeylerden bahsetmiş, etrafını anlatmış. Bir gözlem söz konusu. Cevabım Ceyhan. Bakalım. Bu metinde küçümsemenin tanımı yapılırken aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmamıştır? İnsanın kendi içine bakıp da bulabileceği en zehirli duygulardan birisidir küçümseme. Gençler, karşılaştırma var. En zehirli duygulardan biri küçümsemedir diyor. Diğer duygularla karşılaştırmış. Yüzyıllardır üzerinde bulunduğumuz toprağa sımsıkı sarılmış bir ağacı deviren kurtlar gibi, denizlerde canlı olan ne varsa tüketen zehirli yosunlar gibi etrafında ne varsa öldüren duygudur küçümseme. Benzetme var gibiyle benzetme, kurtlara benzetmiş, yosunlara benzetmiş var. Şurada sımsıkı sözcüğüyle bir pekiştirme söz konusu arkadaşlar. Ama bu paragrafta ne yok? Abartma yok. Cevabım Bursa. Bakalım bu şiirde aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? Bakalım. Bu sabah gökyüzü daha bir yorgun, daha bir dumanlı, daha bir derin. Şu anda omzumdan tanıdık bir el tutup silkelese şöyle bir güzel. Gökyüzünün yorgun olması gençler, daha bir dumanlı, derin olması.
Daha bir derin diyor. Karşılaştırma söz konusu. Aç gözlü olana rahatlık yoktur. Dünyada paylaşacak nimet çoktur. Biz dahi biliriz bir tutam ottur. Deveyi uçuran yardan demişler. Deveyi yardan uçuran bir tutam ottur demişler arkadaşlar. Burada da var. Başımda saçlarım kardır. Deli rüzgarlarım vardır. Ovalar bana çok dardır. Benim meskenim dağlardır. Başım dağdır, saçlarım kar. Burada bir benzetme söz konusudur. Şurada bir örnekleme söz konusudur arkadaşlar. Paylaşacak nimet çoktur diyor. Bu nimetleri say, biz biliriz diyor. Bir tutam ottur diyor. Örnekleme de var ama herhangi bir şeyin tanımı yapılmamış arkadaşlar. Cevabım A şıkkı. Bakalım. Bu metinde kullanılan düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir? Romanlar, hikayeler bazı kimselerce değersiz görülür. Onlar bilim, siyaset, sanat ve benzeri üzerine yazılmış kurgu dışı kitaplara değer verirler. Bunun gerekçesi olarak söylenen şey de romandan bir şey öğrenilmediğidir. Roman hayatı öğretir oysa. Flaubert, romancı topladığı malzemelerden hayatın kısaltılmış bir örneğini çıkartır demiş. İşte o kısa örnek bize yaşamadığımız tecrübeleri kazandırır. Gençler, Flaubert'in sözü ortaya bir düşünce atmış. Flaubert'in sözü tırnak içinde verilmiş. Bir kişinin sözü tırnak içinde veriliyorsa nedir bu? Tanık göstermeydi arkadaşlar. Karşılaştırma neydi? Karşılaştırma en az iki varlık, durum ya da olayın benzerlik ve farklılıklarıyla değerlendirilmesiydi. Burada böyle bir şey yok. Tanımlama bir şeyin ne olduğu hakkında bilgi vermekti. Bu nedir sorusunun cevabıydı. Tanımlama da yok. Benzetme en az iki varlığın zayıf olanın güçlü olana benzetilmesiydi. Benzetme de burada söz konusu değil. Cevabım tanık gösterme. Bakalım. Bu metnin anlatımında aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmıştır? Bakalım. Söğütlerin sırayla dizildiği ırmağın ötesindeki yeşil bayırda alaca bulaca köy evleri görününce Mehmet'in yüreği ağzına geldi. Köyün başında ordugahın çadırlarını gör-, çadırları görünüyordu. Günlerin, saatlerin hesabını şaşırmıştı Mehmet. Kıraç topraklardan geçmişler, ekin tarlalarını aşmışlar, sonunda yeşil bir denize düşmüşlerdi. Buraları işte kendi memleketiydi. Gençler, o gördüğü yerin dış görünüşünden bahsetmiş, betimleme söz konusu. Bir de Mehmet Günlerdir hesabını şaşırmış bir yaşadığı olaydan mı bahsetmiş? Evet. O zaman nedir? Hem burada öyküleme hem de betimleme söz konusu. Hem bir olay var hem de bir yerin dış görünüşü var. Cevabım Bursa. Diğer sorumuza bakalım. Bu metnin anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Yalan söylemek insanın doğasında varmış. Öyle diyorlar. Bu durumda bazı meslek gruplarının insan doğasına aykırı davranması gerektiğini düşünüyorum. Mesela bilim insanları. Bilim insanlarının görevi sadece icatta ve keşifte bulunmak, laboratuvarda çalışmak değildir. Onların halkı aydınlatmak gibi bir görevi de vardır. Bu görevin ihmal edilmesi tarih boyunca pek çok trajediye neden olmuştur. Gençler, ben böyle düşünüyorum. Böyle bir durum söz konusu ve ortaya attığı düşünceye de bir kanıt da sunuyor. Nedir bu? Tartışmadır arkadaşlar. Olaydan bahsetmemiş ya da birinin dış görünüşünden bahsetmemiş ki betimleme olsun. Bir konu hakkında bilgi vermemiş ki açıklama olsun. Bir durumun e, nedir? Eksik fazla yanlarını, kendi düşüncelerini öne atmış, tartışma söz konusu. Gençler, sorularımız burada bitiyor. Ben burada soruları çözüyorum. Siz de mutlaka evde paragraf sorusu çözün arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.